Lütfen bak orada ne görüyorsunuz?
İki kişi görüyorum.
Hı, bak, anlatın lütfen.
İki kişi sanki bir anlaşma var gibi.
Anlatın. Yüksek sesle söylüyor, iki kişi görüyor, sanki bir anlaşma yapılıyor gibi.
İki kişi görüyorum. Anlaşma iki kişi tarafından bir halka var.
Heh.
Bir aydınlık bir halka var. Sanki halkanın içerisinde böyle yükseğe çıkar, yükseğe çıkıyor.
Ne? Bir daha, ha, hepiniz duyun.
Bir halka var.
En baştan anlatsana lütfen.
İki kişi görüyorum. Arkaları dönük. Sanki el ele, yani böyle beraber tutmuş. Bir halka içerisinde.
Hı.
Halka aydınlık bir halka. Çember de değil ama nurlu bir halka.
Nasıl bir şey bu? Hani bizim et, etrafımızda hiç gördüğümüz bir şey mi? Bir nurlu halka.
Farklı bir halka.
Bunlar o zaman insan mı değil mi?
İnsana benziyor. Melek de o. Yani
Ya hani nurlu bir halka olmasını göz önünde bulundurarak anlat. Lütfen devam edin.
melek gibi diyelim hocam buna.
Tamam. Ne yapıyorlar? Ne kararı alıyorlar?
Sanki bir anlaşma mı var? Bir,
Siz orada her şeyi biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Hiç bize sormanıza gerek yok. Lütfen bak neyi konuşuyorlar? Neyin anlaşmasına varıyorlar?
yani bir yerin e, alan alan da değil bura. Yani nasıl e, bura bana ait olsun, bura sana ait olsun gibi bir anlaşma var. Bir beyaz bir kağıt var.
Ta-
Elleri beraber.
bakın, bakın, bakın. Kaç kişiyle, iki kişiler mi? Daha fazla kişiler.
İki kişi, önce iki kişi var.
Sonra
Ama etrafta insan ço- çoğalarak
kaç kişiye çıktılar?
on kişiden fazla görüyorum.
Tamam, kaç kişi? Toplam?
On beş,
Tam say.
yirmi aşıyor hocam bu. Daha fazla.
Tamam.
Yani karabalıklaşıyor.
Olsun, öyle olsun. Tamam, lütfen bak. Onlar niye geldiler?
O anlaşmaya göre gelindi bu.
Heh, bu anlaşmaya katkı sanmak.
Yani beraber katkı sağlamak için toplanın.
Bunu tam çözmek için meclis oluşturdular.
Evet. Evet yani.
Peki ne karar veriyorlar?
Yani bir yerde e, şeylerini devam ettirmek. E, krallık mı diyeyim? Yani bir
Bir bak, her şeyi duyarsınız ki bir dinleyin.
Neymiş?
Yani onlarla beraber hareket ediliyor.
Ha, bir evlilik mi yoksa?
Anlaşma var ama.
Tamam, yani bir evlilik anlaşması mı yoksa bu?
Evet. El ele böyle beraber. Anlaşma var.
Tamam, ne diyorlar yani?
Birlikte hareket var hocam.
Peki orada iki kişi vardı ya.
Evet.
Kadın mı erkek mi yoksa ikisi erkek mi?
Bir kadın bir.
Bir kadın bir erkek. Peki kadın ne diyor? Ya da kadının annesi geliyor mu oraya? Kadının annesi geldi mi oraya?
Evet geldi.
Peki kadının annesi onların evliliğini onaylıyor mu?
Hayır, kızgın bir şekilde onaylamıyor.
Bakınız lütfen dinleyin. Kadın, kadın ve erkek var.
Onaylamıyor. Evet.
Evliler. Kadının annesi geliyor. Bu evliliği kızgın şekilde onaylamıyor.
Onaylamıyor.
Ne diyor?
Yani olmaz gibi bir şey var.
Olmaz diyor.
Olmaz.
Peki sonra ne kararı veriyorlar?
Ayrılık kararı hocam. Elleri ayrılıyor.
Ayrılıyor. Peki bir şey diyorlar mı? Şu kadar zaman birleşeceksiniz.
Tekrar birleşme.
Ha, ne diyorlar?
Yani annenin onaylamadığı bir şeye e, uzaklaşıyor ama kalpler ayrılmıyor.
Ha,
Birbirlerine bir sevgi bağı var.
o zaman şu mu oluyor? Yılın şu kadar zamanı şöyle olacak, şu kadar zamanı gelin böyle olacak diye konuşuyorlar mı?
Orayı tam bir şey demedim.
Yani şu kadar zaman kadın annesinin yanına gelecek, buna karar veriyorlar mı?
Annenin ölümünü mü, ölümünü bekleniyor herhalde. Ya. Ama sonradan yeşillik görüyorum.
Evet.
Çok güzel bir yeşillik, aydınlık bir yer.
Aynen şu. Lütfen açma gözünü. Açma. O el ele tutuşanlar bir kadın ve bir erkek. Erkek Hades. Yeraltının, ölülerin kralı. Onun elini tutan da Persefone. He, annesi geliyor diyor ki ben kızımı ölülerin kralıyla evlendirmiyorum. Salak mıyım ben diyor. Bağırıp çağırıyordu. Ben bu evliliği onaylamıyorum diyor. Fakat diyorlar ki valla bu mecbur evlenecek. O zaman diyorlar ki altı ay kocasının yanında kalsın, altı ay annesinin yanında kalsın. altı ay yerin altında kocasının yanında kaldığında kış oluyor.
Kar oluyor. Altı ay annesinin yanına geldiğinde bahar oluyor, yaz oluyor. O yüzden yeşilliği gördü. Lütfen bu anlattıklarımla gördüklerinizi yeniden birleştirerek anlatmaya çalışınız.
Evet, iki kişi görüyorum. İki kişi ellerinde bir beyaz kağıt, el ele tutuldu, yani beraber tuttuklarını güzel bir halka içerisindeler. Yani sevinçli bir şekilde bir kadın geliyor. Kadın geldikten sonra bu olamaz diyor. Yani o arada eller ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra yani karabalık çoğalıyor. Yani grup şeklinde ama karabalık çok.
Neye karar veriliyor sonra?
Ayrılığa karar veriliyor. Çünkü kadın onaylamıyor orayı.
Tamam.
Ondan sonra çok güzel bir yeşillik görüyorum.
Tamam.
Yani ellerini iki kişi bırakıyor.
Peki aradan yedi ay geçsin, sonra ne oluyor? Yedi ay sonra yeş...
Kavuşma var hocam.
Ha?
Kavuşma var.
Tamam. Yeniden kavuşuyorlar. Peki kavuştuklarında yeşillik mi var yoksa karanlık mı var? Yerin altı...
Karanlık ama aydınlık bir yer.
Tamam. Kavuştuklarında yedi ay sonra yerin altında mı kavuşuyorlar, yerin üstünde mi?
Yerin altında, toprak altında kavuşma.
Tamam. Hepsi bu kadar. İşte Hades yeryüzünde dolaşan Persephone'yi görüyor, beğeniyor. Onunla evlenmek istiyor ve zorla evleniyor. Sonra Persefone bakmış ki Hades kaçırmış. Hemen anne Demeter geliyor, diyor ki olmaz, ölüler tanrısıyla ben kızımı evlendirmem. Yerin altına kızımı götürmesine asla izin vermem. Olmaz deyip yaygarayı koparıyor, ortalığı ayağa kaldırıyor. Sonra diğerleri gelip, diğer tanrılar geliyorlar. Diyorlar ki çözüm bulalım. En son buldukları çözüm şu: altı ay kocasının yanında kalacak. Yerin altında ölülerin ülkesinde, altı ayda yerin üstünde kalacak. Yerin üstüne çıktığında yeşillik gelir, bahar gelir, ürünler olur. Altı ay bitip de yedinci aya girdiğinde kocasının yanına gittiğinde yerin altına gidiyor. Kocası da yerin altında altı ay kalıyor. Ve lütfen gözünü aç. İşte sizin gözünüz kapalıyken ben bunu anlattım arkadaşlar. Burada buna karar veriliyor. Ve siz hemen ilk önce onları gördüğünüzde aydınlık bir çember içinde gördüğünüz insanların çevresinde öyle bir aydınlık çember olamazdı. O Tanrılar Meclisi'ydi.